eder. Mesela tarihimizde din alimlerine, İslam alimlerine öyle dinsizce sataşılmış, öyle dinsiz ve imansızca düşmanlık edilmiş, öldürme, idam etme kararları alınmış ki tarihte benzerine rastlayamıyoruz, hiçbir tarihte. Yakın tarihimizde, Cumhuriyet tarihinde öyle cinayetler var ki vallahi insanlık tarihinde misli görülmemiş. Dinsizliğin dehşetine bakın. Bir tanesini arz edeyim, ondan sonra dersi toparlayayım. Tarihi bir vesikadan okuyarak size dinsizliğin dehşetini, dinsizliğin vahşetini okuyarak arz edeyim. Cumhuriyet tarihinde Kemahlı Şeyh Ebül Kemal İbrahim Hakkı Hazretleri namında bir İslam alimi var. Dört mezhebin alimi. Bir hayli kitap yazmış. Eyn medresesinde tahsilini ikmal etmiş. Eyn, bugün Kemaliye diyorlar. Eyn medresesinde tahsilini ikmal etmiş. İcazet almış. Böylece ilimde ucu Rasul, Rasullerin seyyidine uzanan nurani bir silsilenin halkası olmuş. Suriye, Mısır ve Hicaz'da tedris yapmış, ders okutmuş Mısır'da. Alime bak, Suriye'de Araplara ders okutmuş. Mısır'da Araplara ders okutmuş. Hicaz'da Arap dünyasına ders okutmuş. Hem şeriat hem de tarikat yolunda ümmeti Muhammed'e bir ömür hizmet etmiştir. Kemahlı Şeyh Ebül Kemal İbrahim Hakkı Hazretleri. Dehşetli bir alim. Üç dilde kıymetli eserler vermiş. Üç dilde. Arapça, Türkçe, Farsça. Bu üç, üç dil üzerinden çok kıymetli eserler yazmış. Ne yazık ki bu bunların çoğu Moskov istilası esnasında bu kitaplar zayi olmuştur diyor. Sultan Abdülhamid Han bu alimi bin sekiz yüz doksan birde Konya'dan İstanbul'a çağırmış. Onu saray vaizliğine tayin etmiştir. Saray vaizliğine. Muazzam bir ilim adamı. Kendileri keşif, keramet sahibi bir veli olduklarından İslami bir cihat hareketi olan milli mücadeleden sonra memlekette dinsizlik rüzgarları estirileceğini anlamış, daha bin dokuz yüz yirmi birden itibaren çevresini uyarmaya başlamıştı. Hani istiklal mücadelesi, milli mücadeleden sonra Allah'ın dinini değiştirmeye başlayınca bu zat eyvah demiş. İş tersine döndü, etrafını uyarmaya başlamış.
Halifelik kaldırılıyor tabii, Kur'an harfleri kaldırılıyor vesaire. Derhal diyor bu esnada Ankara'nın emriyle zalim İstiklal Mahkemesi'ne verilmiş. Bu büyük alim. Ankara'nın emriyle zalim İstiklal Mahkemesi'ne verilmiş. Kendisi yakalanamadığı için gıyabında muhakeme edilerek hakkında idam kararı verilmişti. Şeyh Hazretleri gıyaben idama mahkum olduğu, olduğunu haber alınca hemen bir müdafaaname hazırlamış, Erzincan'daki mahkemeye müracaat etmeye niyetlenmişti. Bir müdafaa, savunma hazırlamış. Ancak hareketinden önceki gece rüyasında Resul-i Kibriya Hazreti Muhammed Mustafa Efendimiz'i görmüş. Efendimiz de ona, ey İbrahim Hakkı, sen bize kavuşmak istemiyor musun? Bak biz kollarımızı açmış seni bekliyoruz buyurmuşlardır. Vallahi böyle. Şeyh Hazretleri bu rüyadan sonra savunmasını yırtmış, evladı iyaliyle helalleşmiş, helallik almış ve sabah namazını kılarken seccadenin ortasında namaz halindeyken ruhunu Allah'a teslim etmiştir. Böyle bir alim. Çocukları da Erzincan'a giderek İstiklal Mahkemesi'ne babalarının vefatını haber vermişler. Babamız öldü demişler. İstiklal Mahkemesi şeyhin gerçekten ölüp ölmediğini araştırmak üzere o zatın köyüne bir heyet göndermiş. Köye varan bir grup askerle resmi memurlar muhtarı bulmuşlar ve mezarlığa giderek şeyhin kabrinin açılmasını istemişlerdir. Hele ölmüş mü değil mi? Memurların ve askerlerin baskısıyla, jandarmaların baskısıyla köylüler ve şeyhin çocukları kabri açmışlar, kefenli cesedi çıkarmışlar. Orada bulunan nahiye müdürü Şeyh Efendi'yi tanıdığından evet bu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin kendisidir demiştir. İşte bundan sonra o zamana kadar İslam tarihinde görülmemiş bir facia yaşanmıştır. Jandarmalar Ankara'nın emriyle oraya hemen derme çatma bir dar ağacı kurmuşlar ve günlerce evvel vefat etmiş bulunan o mübarek din büyüğünün kabrinden çıkartmışlar, cesedini kefenine sarılmış olduğu halde tekrar ipe çekip idam etmişlerdir. Dünyada bu hiç görülmemiş yani. Yıllarca insanlık tarihinde böyle bir vahşete rastlanmıyor. Ne kadar evvel vefat etmiş olduğu halde o mübarek din büyüğünün kabrinden çıkartılmış cesedini kefenine sarılmış olduğu halde tekrar ipe çekmişlerdir. Nahiye müdürü bu şenaate ne kadar isyan etmişse de kimseye laf dinletememiştir.
Kemahlı Şeyh İsmail Hakkı Hazretlerinin ahirete yürüdükten sonra maruz kaldığı bu vahşeti Kızıl diktatör Stalin bile Bolşevik Rusya'daki İslam ulemasına reva görmemişti diyor. İnsanlık tarihini araştırın, vefat etmiş bir kimseyi dar, dar ağacına asan bir zalim göremezsiniz. Bu neyi gösteriyor? Din düşmanlarının veya dinsizlerin ortak tavrı bu. bin dört yüz sene evvel nasıl düşünmüşlerse, nasıl davranmışlarsa, bugün de aynı şekilde bilhassa bütün İslam düşmanlarının düşmanlığının şu anda merkezi Amerika'dır. İsrail denetiminde, İsrail yönetiminde şu anda Amerika'dadır. Amerika ne zaman bir İslam hareketi, Müslümanları birleştirmek, Müslümanları bütünleştirmek üzere bir hareket başlamışsa, bu hareketi başlatan kişi derhal öldürmüştür. Çeşitli hilelerle, yollarla, suikastlarla öldürme planlarını derhal ortaya koymuş ve halen de koymakta ki en son biliyorsunuz Ziyaul Hak namındaki Müslüman general, mücahit general, alemi İslam'ı birleştirmek, alemi İslam'ı bütünleştirmek ve çağımızın bütün silahlarıyla Müslümanları donatmak üzere İslam birliği için gece gündüz çalışan bir adamken Amerika'nın vahşetiyle ve tedbiriyle uçakta, havada parçalanmak suretiyle kendisiyle beraber on tane general, yirmi yedi de albayı parçalayarak hepsini öldürmüştür. Ve aynı şey devam edecektir. Kim İslam'ı anlatmaya, Müslümanları birleştirmeye, Müslümanları bütünleştirmeye çalışıyorsa ona bütün dünya karşı çıkacaktır. Bu hep böyle olmuştur. Tarihte de böyle, şimdi de böyledir. Kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemi öldürmeye karar veren dinsizler ondan başkalarını, ondan sonrakilerini hiç öldürmeye karar vermez mi? Ama bilinen bir şey var, insanları öldürmekle, peygamberleri öldürmekle hakkı öldürmek mümkün değildir. Çünkü hakkın sahibi peygamber değil, Allah'tır. Kimse de Allah'ı öldüremez. Kimse de İslam'ı öldüremez. Kimse de hakkın yolunu kapatamaz. Bu gerçeği bilerek hareket etmek lazım.